Bir ismi Mustafa, bir ismi Ahmet. Allahümme salli ala Muhammed. Bir ismi Mustafa, bir ismi Ahmet.
Telefonu getirmedim.
Allahümme salli ala Muhammed. Ruzi mahşerde bize eyle medet. Allahümme salli ala Muhammed. Ruzi mahşerde bize eyle medet. Allahümme salli ala Muhammed. Mümin olanların çoktur cefası, ahiretten olur zevkü sefası. Mümin olanların çoktur cefası, ahiretten olur zevkü sefası. On sekiz bin alemin Mustafa'sı. Allahümme salli ala Muhammed. On sekiz bin alemin Mustafa'sı. Allahümme salli ala Muhammed. Yeter. Var devam da yeter.
Ağzına sağlık. Ne de güzel oldu. Da sen not alacaksın.
Ya habersiz gelip yakalıyor beni.
Yok, not alacaksın.
Tamam.
<laughs>